Bursa Protestan Kilisesi YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bu videoda Hristiyan mezhepler arasındaki farklara değineceğiz. Katolik, Ortodoks, Protestanlar arasındaki farklar nelerdir? Aslında öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki İncil'e göre bir mezhep yok. Tek Mesih var ve tek kurtarıcı vardır. Bir kişi İsa Mesih'in günahlarına karşılık öldüğüne, üçüncü gün dirildiğine ve tekrar geleceğine iman ediyorsa sonsuz yaşama kavuşuyor. İlerleyen zaman içerisinde, elçilerden sonra ilerleyen zaman içerisinde kilise tarihinde e, teolojik farklılıklar ortaya çıkmaya başladı. Ama daha çok bölünme Roma'nın Batı ve Doğu diye ayrılmasından kaynaklandı. Yani önce bir siyasi ayrılık oldu. Batı evrensel anlamında kendisine Katolik dedi. Doğu kiliseleri ise gerçeği bilen anlamında Ortodoks dedi. Orta Çağ'a geldiğimizde kilisenin yozlaştığını görüyoruz. Yani çoğumuzun bildiği gibi endüljes, yani cennetten yer satma konusu vardı. Bunun gibi başka birçok konu da var. Ve bunlar kutsal kitapta olmayan uygulamalardı ve buna karşı bir reform hareketi başladı. Ama biraz daha geriye gidersek bin üç yüz ellilerde kutsal kitabın İngilizceye çevrilmesiyle reformun temelinin atıldığını söyleyebiliriz. bin beş yüz on yedide ise Martin Luther doksan beş tezini ilan etti ve diğer başka reform önderleriyle birlikte beş reformun ilkesini belirlediler. Bunlardan ilki yalnız ve yalnız kutsal yazılar. Yani bizim otoritemiz yalnız ve yalnız kutsal yazılardır. Herhangi bir din adamından öncelikli olan konu budur. İkinci olarak yalnız ve yalnız imanla kurtuluş. Yani bir kişi iman ediyorsa, İsa Mesih'in günahlarının yargısına karşılık öldüğüne ve üçüncü gün dirildiğine iman ediyorsa o zaman bununla kurtuluyor. İyi işlerle kurtulmuyor. Yani sevap işleyerek kurtulmuyor. Üçüncü olarak yalnız ve yalnız Mesih. Yani Mesih'ten başka temel atılamaz. Mesih'in yerine başka bir şey konamaz. Mesih'ten başka aracılık eden olamaz. Bu çok e, belirgin bir durumdu. Dördüncü olarak da yalnız ve yalnız lütuf. Yani biz lütufla kurtulduk. İyi işlerle kurtulmadık. Son olarak beşincisi Tanrı'nın yüceliği için yaşamaktır. Bunların yanında Protestan kiliseleri İncil'de görmedikleri uygulamaları ibadetlerinde ve inanç yaşamlarında uygulamazlar. Örneğin Meryem'in, yani İsa Mesih'in annesi Meryem'in yüceltilmesi, Meryem aracılığıyla dua edilmesi, azizler aracılığıyla dua edilmesi, yine İncil'de açık bir öğretisi bulunmayan günahları çıkarmak gibi konularda Protestanlar uygulama yapmıyor ve aynı zamanda Protestan mezheplerinde ruhbanlık yoktur. Bizi izlemeye devam edin. Web sayfamızdan, YouTube sayfamızdan ve WhatsApp hattımızdan daha çok bilgi alabilirsiniz. Esenlik diliyoruz.